Sosyal Güvenlik Kurumu kardeş ülke Azerbaycan'dan gelen heyeti ağırladı. Kurum başkanlığında gerçekleşen ziyarette konuk heyetle Kurum Başkan Yardımcısı Lütfi Aydin ve Strateji Geliştirme Başkanı Doktor Muhittin Şahin'in katılımlarıyla bir dizi toplantı gerçekleştirildi. Toplantıda Azerbaycan Tıbbi Arızi Bölmeleri Birliği ve Sosyal Güvenlik Kurumu arasında ikili işbirliği konularıyla Türk Sosyal Güvenlik Sistemi hakkında fikir alışverişinde bulunuldu. Kurum Başkan Yardımcısı Lütfi Aydin yaptığı konuşmada dost ve kardeş ülke Azerbaycan'la Sosyal Güvenlik Kurumu arasında yapılacak olan işbirliği ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Bugün kurumumuz açısından ilaveten ülkemiz ile Azerbaycan arasında gerçekleştirilen Karma Ekonomik Komisyon toplantılarında zorunlu sağlık sigortası alanında işbirliği yapılmasına ilişkin arılar kararlar doğrultusunda iki ülke arasında çalışmalar yapılmıştır ve bu çalışmalar öyle ümit ediyoruz çok kısa sürede de ikili e, mütabakat zaptı bunlar e, imzalanacak aşamaya gelmiştir ve biz her zaman ülkemizde ne varsa en iyisi Azerbaycan'da olması ve aynı şekilde oradaki yetkin olunan ve en olgun seviyesine çıkmış olan hizmetleri karşılıklı olarak işbirliği içerisinde yürütmek hepimizin bu konudaki desteğiyle birlikte gerçekleşmesi ve bugüne kadar yürütülen faaliyetlerde olduğu gibi bundan sonra da bu gelişmeler daha da gelişerek yürütülecektir.
Program toplu fotoğraf çekimi ve hediye takdimleriyle sona erdi.